Evet, bugün Yusuf Bey'leyiz. Kendi aracına geçtik bugün. Bugün son dersimiz, artık kendi kullanmaya başlayacak. Avrasya Tüneli'ndeyiz. Ee, Anadolu yakasına geçtik. Şimdi tekrar Avrupa yakasına, e, tekrar tünele girdik ve Avrupa yakasına geçiyoruz. Evet Yusuf Bey, nedir durumunuz?
Ee,
Ee, yani ilk günle son günü kıyasladığımızda aradaki farkı anlatırsanız zaten her şeyi anlatmış olacaksınız.
gerçekten arada yani bayağı bir fark oldu. Ee, ilk başladığım zamanlar araç sürmeye e, kendine daha güvensiz ve e, daha tedirgin bir şekilde trafiğe çıkıyordum. Hatta çıkamıyordum. Parklarım çok kötüydü. Ee, aldığım bu eğitimler sayesinde hem park etme açısından e, hem de trafikte olan özgüvenim daha da arttı. Ee, bu da sizin sayenizde oldu hocam. Size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.